Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Vi aldım, Vi oynayacağım arkadaşlar jungle'da. Arkadaşlar bugün Super Hero Vi'ın kostümünü falan deneyeceğiz. Karşımızdakiler falan da bayağı sağlam olmuş oğlum, bu ne lan? Tank metası gerçekten can yakıyor arkadaşlar, o yüzden onun hakkında bir şey söylemeyeceğim. Oyunumuzu oynayacağız. Şuradan bir şey yapalım serisinden. Tuş yerimizi değiştirelim. Vallahi ekranı sığmıyor ya. Yanlışlıkla pembeye geçmemişim. Bir yandan yayındayım arkadaşlar. Sizler de zaten soruyorsunuz. Ne zaman yapıyorsun yayınları falan diye. Olabildiğince her gün açmaya çalışıyorum. Saati de saat 9 gibi. 21.00 gibi yayında oluyoruz, haberiniz olsun. Oo, efekte bak lan. Aman Allah'ım, çok iyi lan. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunun PES sistemi gerçekten çok kaliteli. Bir tane 590'lık alıyorsunuz. İçinden gerçekten her şey çıkıyor. Kostüm alıyorsunuz falan filan. Baya güzel oluyor da. Neyse, şimdi konuları boş verin. Elo zaten yüksek olduğu için ona odaklanmak gerekiyor. Bizim takım iki tane kill'le başladı. Vallahi helal olsun. Ben zaten onlara gank atacağım. Tekrardan keseriz diye düşünüyorum. Botun canı tekrar azalmış ama şunu alacağım. Ben gidene kadar çünkü çıkarlar diye düşünüyorum. Bakın zaten de öyle oldu. Şunu alalım. Zaten Vi seri jungle dönebilen bir şampiyon. Farkında mısınız? Dördüncü camp'im şu an bu. Karşı jungle da buraya gelmiş. Arkadaşlar bana bir yardım lazım. Keselim şunu. Adamsınız lan takım. Ya yemin ederim böyle bot lane gelsin var ya. Gerçekten kardeşim. Zevke gelirim ya. Vallahi billahi bot lane beni gerçekten çok şaşırttı. Sizdeyim kardeşim. Vallahi sizdeyim ya. Size güvenim tam. Helal olsun be. Vallahi. Bu bot lane'in şerefine sizler de bir like atar mısınız arkadaşlar? Vallahi bir 15K olursak çok iyi olacak. O yüzden sizlerden ricam, hala kanala abone değilseniz abone olmanız gerçekten çok önemli. Teşekkürler. Bir base'e gidelim. Serisinden şunları alalım. 5 olduk zaten arkadaşlar. Belki mi de gank atıp katayı kesebiliriz de base'e gidecek o herhalde, değil mi? Ayaz Escobar bro, sen çok narkoz izlemişsin. Bakayım burada mısın? Değilsin bro. Bak şeyi de yok bunun.
Evet arkadaşlar, bayağı dengeli bir hero'yuz da. Evet tamam, ultisini aldık. Bu adamın buradan çıkma ihtimali gerçekten değişikti. Ama ben bunu denemek <laughs> istedim. Neden biliyor musunuz? Şampiyonun gücünü gösterebilmek için. Çünkü bu şampiyon değeri bilinmeyen bir şampiyon. İyi söylüyorum bunu. Bu ne oğlum böyle dersin yani görsen. Çok güçlü. Kesinlikle oynayabilirsiniz ama solo queue'da çok tavsiye etmiyorum. Şundan dolayı hala güçlü ama Zone'uza falan oynarsanız şampiyonun gücü artar. Haberiniz olsun. Şey gibi düşünün. Xayah gibi düşünün. Kanka sen orada devam etsen de seni kessek be. Kesemeyiz ya, salla. Şunun farmını da çok almak istemiyorum. Ama zaten bu da gidecek. Kalanı kalsın. Mid'deki çocuk şu an gangster mi diyeceğim de. Kata da geliyor. Dikkat etmeleri gerekiyor çocukların. Alo. Alo. 2'de 2 attı bak. Ah be yavru kedilerim. Bu Kong da geliyor. Ben de geliyorum. Orada bir kavga çıkartır mıyız bak. Vex bana doğru baitlesene. Hadi Kata Escobar. Hadi oğlum. Kata Escobar. <laughs> Güzel. Adam yedi vallahi bait'i. <laughs> Oğlum böyle şeylerden çok hoşlanıyorum ya. Güzel. Kostümü falan bu arada beğendiniz mi? Bunu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Düşüncelerinizi falan merak ediyorum bu konuda. Şunu alalım bu arada. Objektif çıkıyor. Objektife karşı mesela base timingleriniz vardır. Onlar gerçekten çok önemli. Onları da ayarlarsanız çok iyi olur. Haberiniz olsun. Objektiflerden biri okyanus. O yüzden okyanusu ben genel itibariyle sevmiyorum. Pek faydalı bulmuyorum. O yüzden baba mekana geldik. Genelde zaten Herald'da oynuyorum. Daha mantıklı geliyor bana. Başladım buna. Kolayca aldık. Şöyle söylemek istiyorum mesela. Daha mantıklı geliyor falan filan dedim ama örnek veriyorum. Önemli bir ejder var diyelim. İşte sevdiğim ejderlerden birisi Alev. Takım gelmiyor arkadaşlar ejdere. O yüzden Herald'a gitmek daha mantıklı geliyor da siz ne yapıyorsunuz buralar?
Tertemiz iki tane kill aldık. Karşı jungle nerede hala anlamadım bu arada ama benim smite'ım yok be yavru kedim. Yavaş yavaş vurursak gelecek diye düşünüyorum. Alacağız ya bunu kolayca. Kata mı açtı onu? Kötü smite attık da en azından sonucu kötü olmadı. Gel kanka. Götüreyim seni. Para falan almıyorum he. <laughs> Merak etme. Bir de aldık. Altı ufaktan bir baskı kurmak istiyorum da. Can çalma falan belki mantıklı olabilir ha. Tamam kanka, en iyi Yuumi sensin de benim ustalık yokmuş lan hesapta. Kendi hesabımda da yok ya. Aşağıya geliyorum. Kong da zaten kendi yükseği ya. Yukarıda gösterdi. Aa, Kata da burada. Kata selamun aleyküm bro. Atladım yavrum sana. Yavrum neredesin? Kardeşim ama bir dakika, bu çocuğun ultisi var. Sakin Şivacım. Sakin ol oğlum. Eriği falan yiyeyim kanka. İstersen bir tur daha dener miyiz? Koklaman lazım çocuğu ya. Kokla oğlum. Tık. Patlatamadı herhalde. Daha birazcık riskli ama. Ben şu an çok güçlüyüm. Atası geliyor ya. Ne yapmaya çalıştı anlamadım. Piresi mi artık? Kimse bu. O da gelmedi buna. Ben kendi ekmeğimdeyim arkadaşlar valla. Çok da önemli değil. Ben gidiyorum buradan. Ben şu campleri döneyim de. Buff falan paylaşalım çocuklarla. Birkaç tane yorum gördüm. Dakika kaçta falan paylaşabiliyoruz diye. Vaktinde alırsanız, gecikmezseniz dakika 7'de alabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Bunu alsınlar, ben de maviyi alayım. Da bunlar ne yapıyor? Gelin kankalar, satıyor bunlar. Lan oyun gitti. Ha. Vallahi baba <laughs> oyun gitti, Allah'tan bir sıkıntı olmadı da. Tık. Yumruğu vallahi Mike Tyson yumruğu attım adama ya. Arkadaşlar bunlar burada saygısızlık yaptı. Adamlar kendini yukarıda gösterdiği için direkt buna başladık.
Burada biri var mı da? Neyse. Atlayıp satmak istemiyorum ya. Çünkü arkada kim var kim yok göremiyorsunuz. Geleceğim geleceğim. Şunu alayım. Bir saat alamadık. Varus'un ultisi yok. Aman dikkat aman dikkat. Hepsi öldü herhalde. Kedi gel. Kedi değilmiş bu ya. Ya Kata eşek misin oğlum? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle bir şey olacağını biliyorum abi. Adamların farmına falan bakın. Kötü değiller. Pikleri kötü değil. Hata falan yaptığınızda kaybedersiniz yani. Baksanıza çok öndeyiz. İki tane objektifimiz var. Sağdan soldan her yerden kule açmışız. Ama baktığınız zaman eksik fight attınız. Ne oldu? Kaybettiniz. Yapacak bir şey yok. En azından çocuklar kötü oyuncu değil. Hata yapmış olabilirler. Problem değil. Ama böyle devam ederlerse gerçekten sıkıntı olabilir. Haberiniz olsun. Sürede alalım. Bunlara ping atalım da dikkat etsinler. Arkalarına gitmek istiyorum da bak Leona flash attı. Satıyorlar aslında bunlar. Oğlum içimden çıkma lan. İçimden neden çıktın yavru kedi? Vallahi adamı kesersem ölürüm ya. Bak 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 yılan şima bak yılan şima. Hayır bırak beni. Ne olur. Allah'ım ölmeyeyim Allah'ım. Çok güzel. <laughs> Flash Q tutmadı değil mi benim? Neyse editör orayı keser kardeşim. Tutmuş gibi gösterir diye düşünüyorum. Bak bak kata aslında satıyor da arkasını falan görmüyoruz ya. Şöyle bakayım. Ward varmış. Tek ihtimal o yüzden çıktı ama. Artık ward'dan çıkalım. Tarayıcıdan daha doğrusu. Ward'a geçelim. Bu fight bizim için gerçekten çok önemli bu arada. Onu söylemek istiyorum. Top'a çıkacak herhalde. Ben şöyle bir pozisyon alayım. Varus aslında satıyor ya.
Konga bu konga. Kes bunu da. Güzel. Nice abi. Tertemiz oyun, tertemiz oyun. Yüksek ihtimal buradan bitecek. İhtimal yok yani, direkt bitireceğiz buradan. Vur babacım, vur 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 vur. Allah ya, yapıştır kardeşim, yapıştır ya, yapıştır. GG arkadaşlar, GG. Şuradan bir hasarı falan göstereyim. Tanklamayı göstereyim, ligleri falan göstereyim. Ben de çünkü merak ediyorum. Hadi babacım. Hesap 27 damga olmuş. Fatih Baba'nın hesapta çok fazla kostüm olduğu için bu hesapta oynuyorum. Haberiniz olsun. Like'ımızı şuradan pasladım. Herkesin gerçekten eline sağlık. MVP olmuşuz arkadaşlar. Hasar ve tanklama bu şekilde maksimum hasar ve maksimum tanklamayı sağlamışız. Eleman Master 14, GM38 var. Master 16, GM25, bir de Master 2 damga eleman varmış. O zaman izlediğiniz için teşekkürler demek istiyorum. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz arkadaşlar diğer videomuzda.